2 saat sonra. Det, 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 det. Sabah oldu. Kızım. Kızım. Hadi uyan. Ah, ne oldu anne ya? Bugün şeye gideceğiz. Aa doğru ya. Bugün eşya almaya gideceğiz. Nasıl unuturum? Yay, geliyorum. <laughs> Hadi gidelim. İşte geldik. Vay, burası mı? Ne de küçükmüş. Kızım öyle gelmez. Çalışanın önünde. Ayıp. Aa, ben kendime söğüşte alacağım. Anne çok güzel görünüyor. Ya şu kedi çok tatlıymış. Onu da alacağım. Cüzdan. Ay bu benim cüzdanım. Benim kalsın burada. Bu hamburger. Kay bak bu tam sana uygun. Ay. Evet. Şu mumu alalım. Kay. Vay. Ben şunları alalım. Şu işte alalım. Kay sana şunu alalım. Olur. Ya şu yılbaşı pudini alalım. Ya, çok tatlı. Ay kediyi unutuyordum. <laughs> Cüzdanım elimde kalsın. Parayı ödeyeceğiz çünkü. Kızım, sana bir takım alalım mı? Evet. Ben burada bir çanta takımı görmüştüm sanırım. Bulayım ben onu.
Neredeydi o? Durun durun, gecelik alalım kendimize. Hı. Tamam. Evet. Neredeydi o ya? Kızım, kedili bir çanta görürsen bana söyle, tamam mı? Tamam anne. Göremiyorum ki. Bir bakayım. Aa anne, eski evimizde unutmuş olabiliriz. Aa doğru ya kızım. Evet. Kızım, taşıyabilir misin? Evet sanırım. Merhaba. Biz gelmiştik buraya. Ödeyeceğim parasını. Tamam. Ne? Para ödenmiyor mu? Aa. Tamam.
Bir de size bir not var. Hemen göstereyim. İşte burada. Burada değildi, burada değildi.
Tamam, hemen gösterin lütfen. Kardeşimden bir mektup.
Sen istedi mektubu verir misiniz?
Tabii ki de aldım. Bu mu mektubum? Aa, arkadaşım yollayacaktı bana, doğru. Hadi görüşürüz, size iyi işler.
Teşekkürler. Size de görüşürüz.
Kay hadi gel. Ay geliyorum ya. Çok uykum var. Gidiyoruz. Aa kızım, sen doğru söylemişsin. Her şeyi burada unutmuşuz. <laughs> Ben sana dedim anne, o kadar. Heh, bak sana alacaklarım da burada. Üstten bu yere.
Aa kızım ben çocukken buraya hep geliyordum. Ya çok eski günlerdi onlar. Şu tavşan şeyini de alayım. Tamam anne, buradakiler tamam. Hadi gidelim. Ay akşam olmak üzere. Eve gitsek iyi olur. Geldik. Ama bir sürü de eşya aldık yani. Evim evim, güzel evim. Ver bakalım onu kaç. Kızım bu senin. Bu da kardeşimizin. Bu da senin kızım. Ben kedili eşyalarıma bakacağım. Anne şu kedilere bak. Çok tatlı. Vay. Anne versene. Hı. Anahtarlık. Ben bunu oyuncak olarak tutacağım yatağımda. Anne içecek var. İçebilir miyim lütfen? Tamam kızım tamam. Oo, peluş oyuncağı var. Kardeş de buraya gelsin oyuncağı. Ya kedimi evimde götürsün. Bu köpek de benim anne. Tamam kızım ya tamam. Bütün kedi köpekler senin. Ama bu mum bizim, tamam mı? Tamam. Su şapka sende kalabilir. Olur. Şu çantanı, hamburger çantanı da eşyalarımızı koyalım. Ay. Kay yapmasana şunu ya. Tamam ya tamam.
Anne ya, benim uykum geldi. Tamam hadi uyuyalım. Kızım bu mumumuz sende kalsın ya, değil mi? Evet. Ben karanlıkta uyuyamıyorum. Hı, tamam. Kızım bunlar soğanlık senin odanın şurasında kalsın. Tamam. Yarın alıp alırız biz. İyi uykular anne, iyi uykular baba. İyi uykular kızım. <laughs> Ay, şu kulaklığı da çıkartayım. Ay, ay kızım, neden inmedin? Ah, tamam kızım, iyi uykular. Ay, annemler ne çabuk uyudu ya. Çabucak uyudular. Neyse ben de uyuyayım artık.